Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Ocak ayıyla birlikte e, apartmanların, sitelerin kat malikleri toplantıları başladı. Yönetim planı diye adlandırdığımız e, site veya apartmanların yönetim planlarında e, yıllık genel kurulların hangi tarihlerde yapılacağı belirtilmiştir. Eğer yönetim planında bir tarih belirtilmemiş ise genelde Ocak ayı içerisinde kat malikleri genel kurulu katılıyor. Fiyatların çok arttığı, her şeyin pahalandığı bu dönemde başta e, aylık aidatlar olmak üzere biliyorsunuz neredeyse ev kirasına yaklaşan e, aylık aidatlar var bazı sitelerde. Masraflar artınca, aidatlar artınca hepimizin e, bu kat malikleri kuruluna, site genel kurullarına mutlaka katılmamız gerekiyor. Çünkü e, yönetim, bir önceki yönetim ne harcamış, toplanan aidatlar nerelere gitmiş, bunların hem yönetimden e, faaliyetler hakkında bilgi almak hem de denetçi raporlarını incelemek, denetçilerin raporlarını e, öğrenmek kat maliki olarak hepimizin hem sorumluluğu hem de en önemli yasal hakkı. Biliyorsunuz e, yürürlükte bulunan e, kat mülkiyeti kanunu gereğince işte apartman görevlisi, işte bahçıvan gibi e, kişilere ödenen ücretler e, her kat maliki eşit olarak e, bu giderlere katılıyor. E, bazı giderler var ki işte apartmanın, bloğun e, yenilenmesi, oranın değerini arttıran işte asansör gibi, izolasyon gibi, çatı onarımı gibi e, ana yapıyla, ana bina ile ilgili e, harcamalara da e, arsa payı e, nispetinde katılıyoruz. Ama öncelikli her birimizin görevi e, bu maliyetlerin arttığı dönemde mutlaka apartmanlarımızın, e, sitelerimizin kat malikleri kuruluna, sitelerimizin genel kurullarına katılmamız gerekir. Eğer site genel kurullarında bir harcamayla ilgili veya alınan kararla ilgili eğer o karara katılmıyor isek şerh koyarak e, imzalayabiliriz. Veyahut da e, şerh koymadık ise e, alınan bir karara e, karar tarihinden itibaren, kararı öğrendiğimiz tarihten itibaren e, bir ay içerisinde sulh hukuk hakimliğinde e, dava açabiliriz.
Ayrıca şerh koyduğumuz bir kararla ilgili de yine bir ay içerisinde e, sulh hukuk hakimliğinde dava açabiliriz. Özellikle yeni kurulan e, sitelerde, yeni kurulan apartmanlarda e, geçici yönetimler oluşturuluyor. Ve bu geçici yönetimlerden e, vatandaşlarımız, kat malikleri e, çok şikayetçi oluyor. Diyorlar ki işte bir geçici yönetim oluştu. İşte bu geçici yönetim bir türlü yönetimi bırakmıyor. İşte yönetimde bulunanlara yüksek maaşlar, e, yüksek harcamalar yapılıyor gibi e, eleştiriler oluşuyor. Yine geçici yönetimler de e, şeyde e, binanızda veya sitenizde oturma izni alındıktan itibaren bir yıl içerisinde yeniden yeni yönetim oluşturabilirsiniz ve bu yeni yönetim kendi içerisinde seçimler yaparak geçici yönetim yerine asli bir yönetim oluşturabiliriz. Ee, özellikle e, aidatlar oluşturulurken, yeni aidatlar belirlenirken e, gerçekten bu pahalılıkta her şeyin arttığı dönemde yapacağımız her bir harcama kalemini hepimizin çok ayrıntılı incelemesi, tasarrufun ön planda olması ve e, israftan hepimiz kaçınmalıyız. Ama her şeyden önemlisi her birimiz mutlaka apartmanlarımızın, sitelerimizin genel kurullarına katılıp bir kere kat maliki olarak görevimizi yapmalıyız ve yöneticilerin, denetçilerin faaliyetlerini, raporlarını dinlemeliyiz, incemeli, incelemeliyiz. Yoksa işte biliyorsunuz hep aynı kişiler toplantılara gidiyor, hep aynı kişiler yönetici oluyor. Ondan sonra da eleştiriyoruz. Önce biz görevimizi yapalım, ondan sonra başkalarının faaliyetlerini eleştirilecek varsa eleştirelim, eleştirelim. Hepinize en içten düşüncelerimle, duygularımla saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.